Şehitler öldü. Özür. Şehitler dünyasını değiştirdi. Şehit oldular diyelim. Düzeltiyorum. Ama şehitlik yaşıyor. Şehit olabiliriz. Sıddıklar dünyasını değiştirdi. Öldü gittiler. Radıyallahu anh. Rahmetullah aleyhim. Ama sadakat duruyor. Arkadaşlar, müttakiler öldü. O işi uygulayan kaliteler öldü. Ama takva sistemi yaşıyor. Biz de müttakiler olabiliriz. Zirvedeki insanlara Allah Sure-i Tevbe'de bir merdiven dayıyor. Tembellik yapmayın. Uyuşmayın, salmayın kendinizi. Akıntıya kürek çekmeyin. Sakın ha. Ve kunna nahudu ma'al haidin. Akıntıya kürek çektik, cehennemin dibini boyladık diyen Sure-i Müddessir'deki kayıplardan, sele kapılanlardan olmayın. Materyalist sellere, kapitalist sellere, ateist sellere, ahlaksız sellere, asi sellere, pislik yığınlarını alıp götüren sellere kapılmayın. Hayır. Direneceksiniz. Mevla buyuruyor ki o seçkinlere tam böyle ihlasla, ihsan ihlas anlamına da geldiği için ihlasla, iki, aynı onlar gibi, onlar nasıl Allah'a ve Resulüne yapışmışlarsa onların tarzıyla, usul ve uslubuyla onlara benzeyerek aynı ittibayı, yapışmayı, tutunmayı, sarılmayı beceren herkesi diyor Allah tebrik ediyorum. Ahir zaman gariplerine de Allah hadi diyor siz de aynı merdivenden tırmanın, onlarla berabersiniz. Onlara benzemeye gayret edin, ihlasla onları izleyin. Bismillahirrahmanirrahim deyin, onlarla berabersiniz.